Dostlar merhaba. Evrenin ruhu olan adaleti anlatmaya devam. Eflâtun'a göre adalet ideal devletin temel taşıdır ve bireyin ruhunda olduğu kadar toplumda da bir uyumdur. O adaleti herkesin kendi işini yapması ve başkalarının işine karışmaması olarak tanımlar. Toplumda adalet her bireyin yetkinliklerine uygun bir rol üstlenmesi ve bu roller arasında bir denge kurulmasıyla ortaya çıkar. Adalet, akıl, irade ve arzuların harmonisidir. Bu harmoni bozulduğunda bugün olduğu gibi adaletsizlik başlar. Aristo adaleti daha pratik bir zeminde ele alır. Adalet eşitlere eşit, eşitsizlere eşitsiz davranmaktır. Bu dağıtıcı adalet kaynaklarının hak edişe göre paylaşımı ve düzeltici adalet haksızlıkların giderilmesi ayrımıyla somutlaşır, netleşir. Aristo için adalet erdemlerin toplamıdır ve bir toplumun iyiliği için vazgeçilmezdir. Olmazsa olmazdır. Adalet hakkaniyetli olmaktır. Mevlana'nın dediği gibi adalet her şeyi yerli yerine koymaktır. Külah başın, ayakkabı ayağındır. Adalet bireylerin birbirine saygı duyması ve özgürlüklerini karşılıklı olarak güvence altına almasıdır. Adalet o kadar önemlidir. Adalet uyum, eşitlik, hakkaniyet ve ahlaki bir düzen arayışının tezahürüdür. Bekir Bozdağ, KHK'lıların suçları olmadığını biliyoruz ama idari tasarruf için ihraç ettik sözü adaletsizliğe verilecek en çarpıcı, en büyük, en önemli örnektir. Adalet demeye devam edeceğiz. Hem de adaletin ayrımsız olanını savunacağız. İnancına, diline, mezhebine, meşrebine, ideolojisine, cinsiyetine bakmaksızın adalet demeye devam edeceğiz. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, röportajların devamı için imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.